10 Ekim 2025, kripto piyasasının uzun bir süre unutamayacağı bir gün yaşandı. Dakikalar içinde gelen sert bir düşüş ve o düşüşten hemen önce short açan bir balina. Sanki olacakları önceden biliyordu. Dakikalar içinde milyon dolarlar kazandı. Ama asıl soru şu, gerçekten biliyor muydu yoksa sadece piyasayı mı okuyordu? Herkese selamlar dostlarım. Ben Monte Kripto Kontu ekibinden Ufuk. Bugün sizlerle birlikte kriptodaki görünmez bir balinanın Donald Trump'ın Çin açıklamasından dakikalar önce dev bir hamle yaptığını öne sürülen olayı inceliyor olacağız. Balina gerçekten önceden biliyor muydu yoksa sadece piyasayı mı çok iyi okuyordu? Ve en önemlisi, bizim burada en merak ettiğimiz konu, siz de bu oyunu, yani bu tarz %100 başarı oranına sahip balinaları izleyip pozisyon alabilir misiniz? Hepsini bu videomuzda anlatıyor olacağım. Dolu dolu bir video olacağını düşünüyorum. O yüzden başından sonuna kadar izlemeyi lütfen unutmayın. Hazırsanız videomuza geçelim. Öncelikle küçük bir hatırlatma yaparak başlamak istiyorum. Sizler için eğitici, öğretici ve para kazanmanıza yardımcı olabilecek birçok içerik paylaşıyoruz Monte Kripto Kontu ekibi olarak. Abone olup bildirim zilini açarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdi hızlıca videomuza geçelim. Şimdi 10 Ekim 2025 tarihinde neler gerçekleşmiş buna bakalım. Trump Çin'e %100'lük bir gümrük vergisi uyguladı. Ardından Pekin'de nadir toprak elementleri ihracatını durdurmayla Amerika'yı tehdit etti. Bunun ardından da tüm global piyasalarında bir çöküş yaşandı arkadaşlar. Kripto piyasası da tabii ki bundan nasibini aldı. Toplamda 1 milyon 600 bin kişi lik oldu. 20 milyar dolarlık bir para da kripto piyasasından tamamen silindi. Yani puf oldu. Kontocan'ın da burada yazdığı üzere yaklaşık 10 yıldır bu piyasadayım. Bu kadar ani ve sert çöküş hatırlamıyorum. Açıkçası ben de 4-5 senedir piyasanın içerisindeyim ve böyle bir çöküş hatırlamıyorum. Borsalar durdu, herhangi bir işlem yapamıyorduk. Cüzdanımı yenilediğimde USDT, USDC gibi stabil coin paritelerinin bile kaybolduğunu gördüm. Yani borsalarda bile bir çöküş yaşandı arkadaşlar. Bizim için de oldukça zorlu bir geceydi. Hatta şöyle grafiklere bakacak olursak Bitcoin 122 bin dolar seviyesinden 10 Ekim gecesi 100 bin dolarlara kadar düştüğünü burada da görebilirsiniz. Hatta altcoin'lerde %80, %90, bazılarında %95'lik düşüşler yaşandı. Hatta onlardan biri de XRP arkadaşlar. Şöyle baktığımızda XRP'nin o geceki çöküşü %55 seviyelerinde olmuş. Tabii ki bu XRP için geçerli. Diğer altcoin'lerde daha fazla çöküşler yaşandı. Mesela Sei'ye bakalım. Burada benim takip ettiğim coin'lerden birisiydi. Bakalım şöyle. Burada da %76'lık bir düşüş olduğunu görüyorsunuz. Tabii ki o gece sıfırlanan bazı coin'ler bile oldu. İlginç bir gece yaşadığımızı söyleyebilirim. Tabii sadece bu kripto piyasalar için geçerli değildir. Nasdaq, S&P 500'de de büyük düşüşler yaşandı. Bu büyük düşüşten kastım %3'lük düşüş. Bu da buradaki total para arzına göre gayet yüksek bir miktar arkadaşlar. %3'ü Nasdaq ve S&P 500 için küçümsemeyin lütfen. Çünkü bu %3 ile beraber milyarlarca dolar silinmiş, puf olmuş oluyor. Tabi bu düşüşlerle beraber para kazananlar da oldu, para kaybedenler de oldu. Bu haber gelmeden, yani Trump Çin'e %100'lük tarifesini açıklamadan yarım saat önce bir balina Bitcoin ve Ethereum üzerinde short işlem açtı ve toplamda 170 milyon dolarlık bir kar elde etti. Gerçekleşmiş kar bu arada. Yani pozisyonu tamamen kapatıp karını aldı arkadaşlar. Hatta şöyle bakacak olursak ilk cüzdanında 99 milyon dolarlık bir kar, ikinci cüzdanında ise 72 milyon dolarlık bir kar olduğunu görebilirsiniz. Şu an cüzdanları boşaltmış, yani farklı cüzdan adreslerine kendi parasını çekmiş. Birazdan o cüzdan adreslerine de bakıyor olacağız. Nereden, hangi platformlardan bu tarz balinaları takip edebileceğinizi sizlere anlatıyor olacağım. Peki bu balina toplamda ne kadarlık bir işlem açtı arkadaşlar? Ortalama 1 milyar dolarlık işlem açtığını söylemek yanlış olmayacaktır. Ardından da gerçekleşen karları zaten sizlere de biraz önce gösterdim. İlk cüzdanında 99 milyonluk, ikinci cüzdanında ise 72 milyon dolarlık bir kar elde etti. Peki tüm kripto piyasasının konuştuğu bu balina kim? Bu kişinin bir Bitcoin OG'si olduğu söyleniyor. Zaten öyle de gözüküyor arkadaşlar. Çünkü 2011 yılından bu yana 86.000 BTC'ye sahip olduğu biliniyormuş. Bu da onun gerçek anlamıyla bir OG olduğunu bizlere kanıtlıyor açıkçası. Biz burada bir şifre çözmeye çalışmıyoruz. Bizim buradaki asıl amacımız bu tarz balinaları takip edip onlar gibi pozisyon alabilmek. Mesela bu adam 30 dakika öncesinde pozisyon aldıysa sen de 25 dakika öncesinde pozisyon alabilirsin bu cüzdanları takip ederek. Şimdi ise hepinizin merak etmiş olduğu o cüzdanları hangi platformlardan nasıl takip edebileceğiniz kısmına gelelim. İlk aracımız Lookonchain arkadaşlar. Buradan haberleri görüntüleyebiliyorsunuz. Yüksek başarı oranına sahip cüzdanları takip edebiliyorsunuz. Ardından Articles kısmına geldiğimizde burada X tarafındaki hype üzerine çekmiş konuları görüntüleyebilirsiniz. Hatta buradaki o tweetleri de görüntüleyebilirsiniz. Burada bizim için oldukça değerli. Ama cüzdanları bulmak için Lookonchain Smart Money kısmına gelmeniz gerekiyor. Mesela ilk haberimize tıklayalım. Türkçe'ye çevirdiğimizde burayı daha iyi anlayacaksınız. Son 4 ayda 48 milyon dolar kar elde eden akıllı bir tüccar olan bu cüzdan ile tanışın demiş. Adam son 4 ayda 48 milyon dolarlık bir kar elde etmiş. Hatta bu haberde cüzdan adresini de paylaşmışlar. Yani bu cüzdan adresini diye kopyalayarak birazdan göstereceğim platformlar üzerinde kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Başarı oranı oldukça yüksek çünkü 48 milyon dolarlık kar elde etmiş. Takip etmek tabii ki mantıklı olabilir. Tabii bunun üzerine işlemler açmanız tamamen sizlere kalmış. Buradaki anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bunun altını çizmek istiyorum. Çünkü balinalar bazen tehlikeli olabilir arkadaşlar. Sizi likidite olarak kullanabilir. Bunlara gerçekten dikkat etmeniz gerekiyor. Ve bu takipleri gerçekten öğrendiğinizde, işte o balinanın neler yapabileceğini öngördüğünüzde buna göre işlem açmanız gereklidir. Çünkü her şeyde olduğu gibi bunda da bir risk var. Bu takip ettiğimiz balinalar da insan. Bazıları insight alıyor olabilir ama bazıları da piyasayı öngörerek işlem alıyor ve bazen öngörülemeyen sonuçlar Gelebiliyor önümüze. 10 Ekim 2025 tarihinde gerçekleştiği üzere. O yüzden lütfen bu cüzdanları takip ederken işlem almaktan elinizden geldiğince kaçının ve tam anlamıyla bir şeyleri çözüp öğrendikten sonra buna karar verin. Dediğim gibi buradan cüzdan adreslerine kolayca erişebilirsiniz arkadaşlar. Mesela buradan bakarsınız, bu adam 48 milyon dolarlık kar elde etmiş. Sonra bir diğer cüzdan adresine bakalım mesela. Geliyoruz, aşağıya doğru iniyoruz. Buradaki bu trader ise toplamda işte 4.23 milyon dolarlık kar elde etmiş. O da %598'e tekabül ediyormuş. Burada beğendiğiniz cüzdanları takibinize, radarınıza alabilirsiniz. Peki bu cüzdanların içerisindeki bakiyeyi, transaction'larını yani işlemlerini nasıl görüntüleyebiliriz? Mesela biz az önce cüzdan adresini kopyalamıştık arkadaşlar. Ben Arkham üzerinde de bunu açtım. Hatta Arkham'ın direkt ana sayfasına giriş yapayım. Ana sayfasına giriş yaptıktan sonra yukarıya kopyaladığım cüzdan adresini giriyorum arkadaşlar. Bu arada böyle Vitalik'in cüzdanını vesaire de buradan takip edebilirsiniz. Mesela BlackRock var. İşte Bitcoin almış mı, satmış mı? Bunları da buradan kolaylıkla takip edebilirsiniz. Piyasanın yönü konusunda sizlere rehberlik edecektir diye düşünüyorum. Cüzdan adresimizi yaptık. Ardından tıklıyoruz. Bu cüzdanın içerisinde az önce baktığımız haberdeki cüzdanın içerisinde 18 milyon dolarlık bir bakiye olduğunu görüntülüyoruz. Bu farklı ağlara dağılmış durumda arkadaşlar. En fazlası Ethereum ağındaymış. İkincisi işte Arbitrum'daymış. Portfolyoya geldiğimizde de elinde çoğunlukla USDT tuttuğunu görüyoruz. Yani stable coin tuttuğunu görüyoruz. İşlemlerine baktığımızda ise en son bir hafta önce Aave üzerinde borç alıp verme işlemi yapmış. Hatta onu da şöyle görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten güzel bir platform olduğunu düşünüyorum ben Arkham'ın. Aave'ye 17 milyon dolarlık bir borç verme işlemi gerçekleşmiş. Tabii ki borç verme alma platformlarını bunları kullanmak için bilmeniz gerekiyor. Oldukça da risklidir. Bunun da altını çizmeden geçmeyeyim. Ardından dediğim gibi buradaki işlemleri görebilirsiniz. Hatta tüm transferleri görmek istemiyorsanız giriş. Mesela girişe geldiğimizde cüzdanına ne kadar para soktuğunu buradan görebiliyoruz. Çıkış dediğimizde de borsaya, işte cüzdanından farklı borsalara transfer işlemlerini görüntüleyebilirsiniz. Bu şekilde bu cüzdanın tüm onchain verilerine ulaşabilirsiniz. Üçüncü platformumuz ise Nansen. Nansen üzerinden bir portfolyo oluşturabiliyorsunuz. Portfolyo üzerinden cüzdan takibi yapabiliyorsunuz. Ücretli versiyonlarının daha iyi olduğunu düşünüyorum. Mesela PNL dediğimizde arkadaşlar gördüğünüz üzere ücretli versiyona geçmemizi istiyor. Ama ücretsiz bir şekilde de kullanarak birçok şeyi Arkham'daki gibi görüntüleyebilirsiniz. Hatta ben kendi portfolyoma iki tane cüzdan eklemişim. Birincisi size ilk anlattığım Trump'tan 30 dakika önce işlem alan cüzdan arkadaşlar. Hatta o cüzdana geçtiğimizde o cüzdanın ne işlemler yaptığını buradan görüntüleyebilirsiniz. Hatta transaction'a tıklayalım. Bu cüzdanın parayı sonradan nereye attığını görelim. Gördüğünüz üzere 36 milyon dolarlık bir bakiye çekmiş arkadaşlar. Bu tarz işlemleri de Nansen üzerinden takip edebilirsiniz. Tabii ki PNL, işte açılan işlemler, trade performansı gibi verileri ise ücretli versiyonda bulabilirsiniz. Açıkçası ben bunu ücretli versiyon olarak kullanıyorum ama hesabıma giriş yapamadım arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda da bununla alakalı bir içerik hazırlayabilirim. Buradan oldukça güzel takip yapabiliyorsunuz. Hatta AI destekli olduğu için birkaç tane önemli kısmı daha var. Sizlerin eğer trade atan biriyseniz oldukça sizler için de faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Peki bu short long işlemleri nereden görüntüleyebilirsiniz? Ben bunları hiç bilmeyen birine anlattığım için oldukça kolay arayüzü olan platformları seçtim. Onlardan biri de Hypurscan arkadaşlar. Hypurscan üzerinde cüzdanların short long işlemlerini görüntüleyebiliyorsunuz. Tabi farklı ağları desteklemiyor olabilir. Onu kontrol etmedim. Ama şu anda mesela bizim Lookonchain üzerinden kopyaladığımız cüzdan adresini takip edebiliriz. Buraya geliyorsunuz search kısmına. Cüzdan adresini giriyorsunuz. Ardından Perps'e tıkladığınızda karşınıza böyle bir ekran çıkıyor. Bu ekranda da şu anda mesela gerçekleşmemiş bir işlemi bulunuyor. Bu işlem üzerinde neredeyse 400 bin dolarlık bir zararı bulunuyor. Bitcoin paritesi üzerinde long açmış. Ne kadarlık Bitcoin ile ne kadarlık kaldıraç açtığını hepsini görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Oldukça faydalı bir arayüzü bulunuyor açıkçası. Hatta buradan more kısmına geldiğimizde de PNL'ini görebilirsiniz. Şu anda all time'a baktığımızda 22 milyon dolarlık kar bulunuyor. Yani bu da ne demek oluyor? Başarılı bir trader. Eğer burayı zarar görseydiniz, yani tüm işlemlerinde zararda olsaydı başarısız bir trader, başarısız bir balina diyebilirdiniz. Fakat o kadar zararına rağmen, şu anda görmüş olduğunuz o kadar zararına rağmen günün sonunda bu adam totalde 22 milyon dolarlık bir kâra sahip. Onu da Hypurscan üzerinden kontrol edebilirsiniz. Tabii ki Nansen de var. İşte Nansen üzerinden de bir şeylere bakabiliyorsunuz. Ben Nansen'i daha çok beğeniyorum bu arada. Nansen ve Arkham'la alakalı detaylı bir video istiyorsanız, burada aksiyonlar almak istiyorsanız yorumlar kısmına bunu belirtin. Ben de elimden geldiğince hızlı bir şekilde sizlere video çıkartıyor olacağım. Şöyle toparlayacak olursam arkadaşlar, elimden geldiğince sıra sıra anlatmaya çalıştım. Çünkü sıra sıra anlatmamın sebebi birbiriyle bağlantılı olması. Ne yapıyorduk Lookonchain üzerinden? Haberleri takip edebiliyorduk. Anlık haberleri bir de bakın 6 dakika önce işte Mega Ethereum üzerindeki refund'la alakalı bir haber gelmiş. Buna bu arada katılmıştık. Onun da bilgisini vermeden geçmeyeyim. Ardından Articles kısmına geldiğimizde ise X'teki güncel hype, meta olan konuları görüntüleyebilirsiniz. Lookonchain Smart Money'e geldiğimizde ise başarılı cüzdan adreslerini buradan bulabilir ve o cüzdan adresleri üzerinden Arkham ve Nansen üzerinde takipler yapabilirsiniz. Hypurscan üzerinden de bu adam işte ne kadarlık kaldıraç açmış, ne kadar zararda, ne kadar karda bunları görüntüleyebilirsiniz. Elimden geldiğince basit anlatmaya çalıştım. Dediğim gibi detaylı bir video isterseniz onunla alakalı da bir video hazırlamayı düşünüyorum. Lütfen bunu da dediğim gibi yorumlar kısmında beğenin. Motivasyon olması için de videomuzu lütfen beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videoların devamı gelmesi için elimden geldiğince çalışıyor olacağım. Yavaş yavaş da videomuzun sonuna gelelim. Burada anlattığım, bahsettiğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Çünkü bu takipler gerçekten büyük riskler içerebilir. Bu balina sizi likidite olarak kullanabilir. Farklı cüzdan adreslerinden devamlı transfer yaparak izini kaybettirebilir. Neticesinde bu adamlar da insan. Eğer trade yapıyorsanız tek konu üzerinden ilerlemeyin. Onchain yapın, haber takibi yapın. Birçok metriğe bakmaya çalışın elinizden geldiğince. Bunlar da insan. Tabi aralarından bazıları insight bilgiler alabiliyor ama bunu biz bilmiyoruz arkadaşlar. Başta da sizlere anlattığım üzere bir Bitcoin OG'si var ve bu OG'nin içeriden bilgi alıp alınmadığı bilinmiyor. Tamam, ben %70, %80 diyor olabilirim ama bu kanıtlanmış bir bilgi kesinlikle değil. O yüzden bunlara göre aksiyon almanızı öneriyorum. Eğer sorunuz olursa da yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplıyor olacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.